Nefsin Menzîlleri. Tasavvufta nefsin yedi menzilinden söz edilir. Nefs-i emmâre, nefs-i levvâme, nefs-i mülhime, nefs-i mutmaine, nefs-i raziye, nefs-i merziye ve nefs-i safiye denilen bu basamakların her birinde nefs biraz daha terbiye olur. Hazreti Pir Mevlana ise bizlere bütün yolları kısaltır, teferruatı kaldırır, insanın mânevî olgunluğa erişmesini şu üç sözle özetler: Hamdım, piştim, yandım. Hamlıktan kurtulup pişme yolunda en büyük düşman olan nefsle savaşta Hazreti Mevlana bu yol kesen ejderhayı bizlere şöyle tanıtır ve haberdar eder: Sen kendinle, kendi nefsinle dost olma da kiminle dost olursan ol. Aklını başına al da sen kendinden, kendi nefsinden kaç kurtul. Senin asıl korkunç düşmanın nefsindir. Bil ki bakır altın olmadıkça bakırlığını bilmez. Gönül de mânevî kıvama ulaşmadıkça hatalarını görmez, alçaklığını anlamaz. Ey gönül! Nefsin kibir ve gurur çukurundan kurtul da sen de bakır gibi iksire hizmet edip bir altın haline gel. Gönülleri kuşatan sevgiliye hizmet et. Bir yerde nefs kuvvetli bir hilekârdır diye buyuran Hazreti Mevlana'ya, gece ve gündüz hiç durmuyor, hala riyazata devam ediyorsunuz diyen oğlu Bahattin Veled'e şöyle cevap vermiştir. Allah göstermesin, nefsin birdenbire dirilip de bir din yiğidine benzeyen aklı mağlup ve harap etmesinden korkuyorum. Hazreti Mevlana bu mücadeleyi şöyle dile getirir ve nefsini yenen kişiye aslan diye hitap eder. Şunu iyi bil ki safları bozup dağıtan aslanla savaşmak kolaydır. Asıl aslan ise nefsini mağlup edendir. Kaside. Bana göre aşık öyle olmalı ki, şöyle kalkınca her tarafı ateşler sarmalı, her tarafta kıyametler kopmalıdır. Cehennem gibi olacak, cehennemi bile yakıp yandıracak bir gönül olsun da, o gönlün önüne iki yüz deniz çıksa hepsini de yaksın, yandırsın. Onun tek bir dalgası bir deniz meydana getirsin. Gökleri bir mendil gibi dürüp avucuna almalı. Sonsuz, zevalsiz çerağı bir kandil gibi gök kubbesine asmalı. O bir aslan gibi savaşa atılsın. Onun timsah gibi bir kalbi olsun. O yeryüzünde kendisinden başka kimseyi bırakmasın. Hatta kendisiyle bile savaşa girişsin.
Parlak nuruyla gönlün yedi yüz perdesini yırtsın da ötelerden, arştan, gök ehlinden ona maşallah, maşallah sesleri gelsin. Divan-ı Kebir, Cilt iki, beş yüz yetmiş dört. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.